Hadi, hadi. De. <laughs>
Başarabilirsin Elif.
Ha? Zeynep?
Ne oldu Elif? Pes mi ettin?
Bir an Zeynep'in sesini duyduğumu sandım.
<laughs> Bırakalım istersen. Hayali sesler duymaya başladın.
Ben kaybettim diye oyun bırakmam Mehmet. Önemli olan hoşça vakit geçirmek.
<laughs> Ama şu an ben daha hoş vakit geçiriyorum.
Şimdi görürsün sen.
Olamaz.
<laughs> Yaşasın!
Merhaba arkadaşlar. Geç kaldık, kusura bakmayın.
Ben de Mehmet'e futbol oynamayı öğretiyordum.
Ama Mehmet'in kurtarışları da çok iyiydi.
Siz burada değildiniz ki nasıl gördünüz?
Bununla.
Hı?
Hı? İyi ki bu havuzu aldık patron. Havalar ısınmaya başlamıştı.
Aklımla bin yaşayayım. <laughs> Hazır mısın Azmi?
Hı? Hazırım patron. Ha? Patron, su gelmiyor.
Bana mı bozuldu acaba?
Hı? Hala gelmiyor.
Nedir bu?
Bir çeşit insansız hava aracı. Uzaktan kumandayla kontrol edebiliyorsun.
Filmlerde kuş bakışı çekimlerde de kullanılıyor.
Evet, bakın bu kamera sayesinde çekim yapılabiliyor.
Duyduğum ses bundan mı geldi?
Bu özellik yerine biz de bir hoparlör ekledik.
Hmm.
Ayrıca çekilen görüntüleri anında tablet bilgisayarıma aktaran bir de yazılım yüklettim.
Hı?
Bu sayede sizi uzaktan izleyip neler olduğunu görebildik.
Çok güzelmiş. Kullanabilir miyiz?
Tabii ki.
Ne oldu Azmi? Sular niye kesikmiş?
Şey patron, faturaları ödememişiz.
Bu ne Azmi? Ne çok su harcamışız.
Keşke suyu bedavaya alabileceğimiz bir çeşme veya kuyu olsaydı.
Suyu bedavaya alabileceğimiz bir çeşme veya kuyu ha?
Hı hı.
Belki de vardır.
Ha?
Dinle Azmi. Geçen gün dersteyiz.
Hı.
Evet çocuklar, külliye nedir bileniniz var mı? Evet Hamiyet?
Cami, medrese, çarşı gibi yapıların bir arada olduğu yerler öğretmenim.
Sadece onlar değil. Külliyeler, halkın kullanımına açık olan kütüphane, aşevi, kuyu gibi yapıları da barındırabilir.
Gel Azmi. İçinde kuyu bulunan bir külliye bulalım. <laughs> Heh, sonunda hedefimizi buldum Azmi.
Ne? Neresi patron?
Merkez Efendi Külliyesi.
Hı? Neden orası?
Hem içinde çeşmesi var hem de kuyusu var Azmi. İhtiyacımız olan tüm suyu oradan taşıyabiliriz. <laughs>
<laughs> Ben hemen bidonları hazırlayayım patron. <laughs>
Ne bidonu şaşkın?
e, e, suyu neyle taşıyacağız patron?
Ah Azmi ah! Bidonla yaz sonuna kadar bile dolduramayız havuzu.
Hı?
Bize daha büyük bir şey lazım. Düş peşime. Bir, iki, bir,
<laughs> Bence bu yaz çok eğlenceli geçecek.
Bu görüntüleri Gürgen ve Azmi'ye de gösterebilsek keşke.
<laughs> Belki yeni planlar yapmaktan vazgeçerler.
Bence geç kaldık. Bakın.
Koca Çınar bizi çağırıyor.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Koca Çınar.
Hoş bulduk Koca Çınar.
Gürgen ve Azmi yine iş başında çocuklar.
Bu kez nereye hedef almışlar?
Merkez Efendi Külliyesi civarından sinyal alıyorum.
Aa, ben orayı biliyorum.
Elinizi çabuk tutun çocuklar.
Merak etme Koca Çınar.
Hemen gidiyoruz.
Dikkatli olun.